Aşağıdaki çizelgede şehir gerilimi ile çalışan bazı elektrikli ev aletlerinin güçleri ve günlük ortalama kullanım süreleri verilmiştir. Elektrikli enerjisinin kilowatt saatinin yaklaşık iki T L olduğu bilindiğine göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir günde harcadıkları enerjileri bir yazalım. Bakın burası dört yüz watt saat. Burası üç yüz watt saat. Burası sekiz yüz watt saat. Burası da üç yüz watt saattir. Buna göre bir, bu aletlerin dördü bir günde bir nokta sekiz kilojül elektrik enerjisi harcar diyor. Şimdi burayı topladığımız zaman ne yapıyor? altı, on, on sekiz. Yani on sekizi bulduk. iki tane de sıfır ekledik. Burası watt saat. Şimdi bakın bunu kilovata çevirmek için şunu yaparsınız. bir nokta sekiz kilowatt saat yapar. Burada saat var. Bu saati jüle dönüştürebilmemiz için watt saati jüle dönüştürme noktasında üç bin altı yüz ile çarpmam lazım. Bu nedenle bu değer çok çok büyük bir değer çıkar. O yüzden birinci öncül yanlıştır. İkinci öncül, bu aletlerden en çok enerji harcayan ütüdür. En çok enerji harcayan kim? Bakın sekiz yüz watt saatle ütüdür. İkinci öncül doğrudur. Bu aletlerin otuz günlük elektrik tüketim bedeli yaklaşık yüz sekiz T L'dir. Şimdi bir nokta sekiz kilowatt saat bir günde harcayacak. Yani bir nokta sekiz bir günde harcadığı kilowatt saati ne kadar olur? Çarpı iki yapacağız. Burası otuz altı, üç virgül altı T L yapacak. Peki üç virgül altı T L'yi biz otuzla çarparsak ne gelir burası? Bakın otuz altı çarpı üç gelecek. O da yüz sekiz T L yapacak. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız iki üç D seçeneğidir.